Üniversite T V'den herkese merhabalar efendim. Yazıyorum programıyla karşınızdayız. Bugün çok değerli bir konuğumuz var. Kendisi hem yazar hem şair İsmail Aykut Bey.
Ben şunu düşünüyorum. İnsan fıtratı gereği insan üretken bir yaratıktır. Üretken bir varlıktır.
Evet.
Üretmeli, bir şeyler üretmelidir yani insan. Ürettikçe vardır insan. Ben üretmeye çalışıyorum, yazmaya çalışıyorum. O şekilde var olmaya çalışıyorum. Ama şu anki toplumumuz, üniversite gençlerimiz özellikle bir tüketim toplumu içerisindeyiz. Sürekli tüketiyoruz. Yani işte telefon alıyoruz, bir yılda tüketiyoruz. Dizileri izliyoruz, sıkılıyoruz, tüketiyoruz. Yiyecekleri o şekilde hızlı, hızlı bir şekilde tüketiyoruz. Şu an üretken bir insan yok. Üreten bir insan yok. Onlara en önemli tavsiyem bizim geleneksel Türk sanat müziğimiz var. Onu dinlesinler. Yani en azından Türk sanat müziğini dinlesinler.
Çok güzel.
Ruhlarına dokunsun, şiir okusunlar.
Şiir okusunlar, aynen.
Şiirler, şiirler ruhu dinginleştiriyor şiirler yani. Şu an şöyle de bir tavsiyem olabilir onlara. Hani yaptıkları meslek kendilerine bir fayda sağlasın. Bu mesleğin bana faydası olacak mı? Bu meslek beni mutlu edecek mi diye düşünsünler. O şekilde meslek tercih etsinler. O şekilde okusunlar. Onlar için daha faydalı olur, olur diye düşünüyorum. Benim çocuklarla alakalı yazdığım, yani çocukların üzerine bombalar indirecekler diye yazmış olduğum bir şiir var. Dedim ki bu insanlar niye sevmiyorlar birbirlerini? Yani ben de baktım bunların sebebinin, en temel sebebinin sevgisizlik olduğunu düşündüm. Sevgi, yani insanlar birbirini sevse savaşmazlar aslına bakarsanız yani. Aynı şekilde bir çocuğun gönlüne dokunmak, bir çocuğun kalbini kazanmak, kainatı kazanmak gibi bana kalırsa.
Hani ondan dolayı çok güzel. Katiyen. Üniversite T V'den herkese merhabalar efendim. Yazıyorum programıyla karşınızdayız. Bugün çok değerli bir konuğumuz var. Kendisi hem yazar hem şair İsmail Aykut Bey. Hoş geldiniz İsmail Bey.
Hoş bulduk Derya Hanım.
Nasılsınız, iyi misiniz efendim?
İyiyim çok şükür. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sizi bir tanıyabilir miyiz? Hem yazar hem şairsiniz. Hani, e, alanında bayağı usta şiirleriniz var. Evet.
Ee, otuz Ağustos bin dokuz yüz doksan üç İstanbul doğumluyum. Öğrenimlerimi İstanbul'da tamamladım. İki üniversite bitirdim. Ee, şiir alanına, sanat alanına da ilgim lise çağlarında başladı. O yıllardan itibaren üniversite yıllarında müzikle uğraştım.
Çok güzel.
Ee, üniversitenin ilerleyen yıllarında ise şiirle uğraştım. Ee, şu an e, hem şiir, hem roman, hem senaryo, hem de müzik alanında ilgilerim var.
Çok güzel. Peki şiirlerinizin konusu neydi? Onu öğrenebilir miyiz?
Şiirlerimin konusu muydu?
Evet.
Ya ben sevmeye, şairler, yazarlar sevmeye, aşka taparlar.
Evet, doğru.
Benim şiirlerimin genel anlamda konusu da bu şekilde, yani sevmek üzerine şiirler yazıyorum. Ee, insanların sevmesi gerektiğini düşünüyorum. Genel anlamda böyle şiirler.
Peki, hani eskiden Yeşilçam'da derlerdi ya, sevgi neydi? Sevgi emekti <chuckles> diye. Sizde de peki gerçek sevgi neydi? Bir şiirinizi bize özetler misiniz?
Ee, yani şiirimi okuyabilirim. Nasıl özetleyeceğimi bilmiyorum da isterseniz okuyabilirim.
Evet, evet.
Yeter ki sevmek olsun diye bir şiirim vardı.
Çok güzel.
Ee, biraz felsefiydi bir şiir başları. Ee, bir zaman önceydi. Ne sen varsın, ne de bunca hareket var. Ne var olmuş zaman, ne yer, ne gök var. Hiçlik mi dersin buna, yoksa var eden bir şey mi var? Varlık mı dersin buna, bilemezsin. Oysa ki sevmek var, göremezsin ama sevmek var. Duyamazsın ama sevmek var. İşte o vakit. Ne var ne yok kimin umrunda? Dönüyor tüm alem sevmek uğruna. O yüzden bu bunca hareket. Bilemezsin ama kimin umrunda? Yeter ki sevmek olsun. Belki sen de varsın bir sevmek uğruna. Durmadan dönen bu yıldızlar da bir kedinin mırıltısında, bir baykuşun uykusunda. Bilemezsin ama kimin umurunda? Yeter ki sevmek olsun. Böyle bir şiir.
A, çok güzeldi. Tebrik ederim.
Ee, rica ederim.
Gerçekten çok beğendik.
Sağ olun.
Eee, inşallah devamı da gelir daha fazla.
Ya, yani demeye çalışıyorum ki hani yani bu evren, bu alem hani kim yarattı, ne yarattı önemli değil yani.
<chuckles> Evet.
Siz sev, sevin sadece. Yani insanları, birbirinizi sevin.
Tabii, tabii.
Önemli olan bu demeye çalışıyorum.
Aynen öyle.
Şiiri böyle özetleyebilirim.
Katiyen. Doğru söylüyorsunuz. Peki ailenizde ya da akrabalarınız arasında böyle şair olan, eee, var mıydı daha öncesinde?
Yani alemde her şey olan vardı ama bir şair olan yoktu. O da ben olmuş bulundum çok şükür.
Yoktu. <chuckles> Evet, çok güzel.
Onu da tamamladık ailede.
Harika. Üniversiteli gençlere tavsiyeleriniz nelerdir? Özellikle şu anki dönem içerisinde.
Ee, üniversitede gençlere tavsiyem aslına bakarsanız bu uzun bir konu. Yani uzun uzun tavsiye verebilirim de.
Evet.
E, ben şunu düşünüyorum. İnsan fıtratı gereği insan üretken bir yaratıktır. Üretken bir varlıktır.
Evet.
Üretmeli, bir şeyler üretmelidir yani insan. Yani e, ürettikçe vardır insan. Ben üretmeye çalışıyorum, yazmaya çalışıyorum. O şekilde var olmaya çalışıyorum. Ama şu anki toplumumuz, üniversite gençlerimiz özellikle e, bir tüketim toplumu içerisindeyiz. Sürekli tüketiyoruz. Yani işte telefon alıyoruz, bir yılda tüketiyoruz. Dizileri izliyoruz, sıkılıyoruz, tüketiyoruz. Yiyecekleri o şekilde hızlı, hızlı bir şekilde tüketiyoruz. Şu an üretken bir insan yok. Üretken, üreten bir insan yok. Onlara en önemli tavsiyem, hani ne doktor olsunlar, mühendis olsunlar, ne olursa olsunlar ama bir şeyler üretsinler yani. Hani bir sanata bir ilgi duysunlar istiyorum. On, yani en azından e, ne bileyim yani hani sürekli şu anki popüler olan müzikler rap müzik, pop müzik popüler.
Evet, evet.
Bu da bir, e, aslında çabuk tüketilen müzikler bunlar. Bir pop müziği siz üç ay dinliyorsunuz ya da rap'i bir iki ay dinliyorsunuz. Sıkılıyorsunuz ama Benim onlara en önemli tavsiyem bizim geleneksel Türk sanat müziğimiz var. Onu dinlesinler. Yani en azından Türk sanat müziğini dinlesinler.
Çok güzel. Değil mi?
Ruhlarına dokunsun, şiir okusunlar.
Şiir okusunlar.
Şiirler, şiirler ruhu dinginleştiriyor şiirler yani.
Aynen.
E, şu an e, şöyle de bir tavsiyem olabilir onlara. Hani yaptıkları meslek kendilerine bir fayda sağlasın. Şu anki mecbur yani toplumda şu an ben de aynı şekilde para kazanmak için bir meslek seçtim. Yani param olsun, iyi geçinebileyim diye bir meslek seçtim. Ama onun yanında hani bu mesleğin bana faydası olacak mı? Bu meslek beni mutlu edecek mi diye düşünsünler. O şekilde meslek tercih etsinler, o şekilde okusunlar. Onlar için daha faydalı olur, olur diye düşünüyorum.
Evet. Sanatsal olarak da bir şeyler yapıyormuşsunuz ama kısaca özetlediniz bana ama burada da söyleyebilir misiniz neler yaptığınızı?
Ee, söyleyebilirim.
Evet.
Ee, bildiğiniz üzere yazar ve şairim.
Evet.
Ee, aynı zamanda e, Üsküdar Musiki Cemiyeti'nin bir mensubuyum.
Çok güzel.
E, musiki şinasım, musiki icra ediyorum. E, e, ney üflüyorum, bağlamayı biraz çalabiliyorum.
Harika.
Yani sanatın her alanında e, var olmaya çalışıyorum. Yıllardan beri de e, müzikle uğraşıyorum. Müzisyenim aynı zamanda.
Oo.
E, hem rock da söylüyorum, pop da söylüyorum ama benim gönlümde yatan müzik Türk sanat müziği tabii.
Türk sanat müziği en doğrusu, en güzeli bence de.
Evet, evet. Teşekkür ederim.
Doğru söylüyorsunuz. Bir de buradan merak eden özellikle izleyicilerimize e, imza gününüzün, hani yakın zamandaki imza gününüzün tarihini birazcık yaklaşık e, söyleyebilir misiniz?
Ee, Ankara'da imza günü vardı bir ay öncesinde.
Evet.
Onu kaçırdım, gidemedim ama yayın eviyle görüştüğümde, kitabımı çıkardığım yayın eviyle görüştüğümde Ocak'ta İstanbul'da muhtemelen e, imza günü olacak.
İstanbul'da, Ocak'ta.
Evet. İstanbul'da evet.
Buradan izleyenlere duyurulur.
Evet. E, gelirlerse sevinirim.
Evet. Aynen. Evet.
Sohbet ederiz, kitapları imzalarız.
Aynen. Kitabın yazılma sebebi neydi peki? Hani bu yeni, e, özellikle bu e, kedilere eziyet edilmesin diye yazdığınız e, kitap vardı. Onun adını siz daha hani telaffuz ederseniz daha çok güzel olur.
Evet. Yani kitabın ismini koymadan önce, hani proje, kitap projesi ortaya konulmadan önce çok insanla tartıştım. E, yazarlarla tartıştım hangi ismi koymalıyım diye. Ben bir şiirimin adını koymak istiyordum kitaba. Hani bir çarpıcı olsun istiyordum. Onlar dediler ki İsmail, sevmek üzerine şiirler yazıyorsun. İşte sevgiyle alakalı koyabilirsin dediler. E, pek içime sinmedi bu. E, benim kedilere eziyet etmişler diye bir şiirim var. Aslında benim bir travmamdı o şiir yazma sebebini başka programlarda anlattım.
Eziyet etmişler.
Burada anlatmaya gerek yok. E, o travmayı yaşadıktan sonra ben o, o şiiri yazdım. O şiir insanlığı sorguladığım bir şiirdi aslına bakarsanız. Dedim ki ben insanlığı sorguluyorum. İnsanlığın e, sevmediğini görüyorum. Sevgisiz olduklarını görüyorum. Bu şiiri çarpıcı olarak kitaba koysam iyi olur diye düşündüm. O şekilde o şiiri koydum. Kedilere eziyet etmişler şiirini kitabın ismi olarak koydum.
Evet. Çok güzel. Peki e, bu kedilere eziyet etmişler dediğiniz şiirlerden hani bir tanesi ufacık böyle bukle hani var mı?
Tamam.
Hı hı.
Okuyayım şiiri isterseniz.
Evet. Hı hı.
Şiirin hikayesini de anlatayım isterseniz. Yolda yolda giderken aracımla e, iki tane çocuk Öncelikle kediyi seviyorlar zannettim.
Tabii, evet.
Ben düşünemedim kediye zarar verdiklerini.
Hı hı.
Kedinin kulağından tutup fırlatıyorlardı. Kedinin kulağından tutup fırlatıyorlardı.
Yazık.
Arkasında bir esnaf bakıyordu böyle onun yaptığı hareketlere. Ben durmadım orada, arac, aracı, aracımı onların üzerine doğru sürdüm. Kan beynime sıçradı. Kedileri de sevmezdim.
Evet.
Kedileri hani huylanırdım kedilerden.
Yani.
Dedim böyle bir insanlık mı olur, bu insanlık mı?
Yani olmaz.
Onlarla kavga ettim orada. O esnaf kadıncağız çıktı. Allah sizden razı olsun beyefendi diye bana. O kadıncağız da görmüş bunu, ses edememiş. Yani demiştir ki bu kediye bunu yapan bana ne yapmaz demiştir muhtemelen. Ee, sonra başka bir beyefendi dedi ki ne oldu ya işte niye bir kavga ediyorlar? Kadıncağız da o şeyle heyecanlı kedilere eziyet etmişler, kedilere eziyet etmişler diye feryat etti. Ben aracımla tekrar eve dönerken bu şiiri yazdım. Biraz da gözlerim de dolmuştu. Dedim ki işte yemişler, içmişler, tüketmişler. Kalmamış ne bir mana ne bir insanlıktan eser. Kalmamış bu sonsuzluğun asıl kendinde olduğunu bilen. Yemişler, içmişler, tüketmişler, kibirlerini şerefe demişler. Budalalıklarıyla övünmüşler, hakikati görememişler. Gösterene budala demişler, göstermeyene eyvallah etmişler.
O!
Goril gibi gezinmişler, kedilere eziyet etmişler.
O! Çok dokunaklı gerçekten. Hani, yani, tüylerim diken diken oldu.
Yani
Evet, yani gerçekten çok anlamlı bir şiirdi. Peki burada, eee, hani, kitap yazmaktaki asıl amacınız nedir diyeceğim. Eee, yine aynı konuya değinmiş olacağız ama, eee, yine de evet, hı hı, yine de evet, asıl amaç.
e, güzel bir, hayır, güzel bir soru. E, aslında diyorum ya hani sevgisizlik var ya, kedilere eziyet ediyorlar.
Hı hı.
Yani ben şunlara çok üzülüyorum.
İnsanlar arasındaki bu, eee, iletişim kopukluğu, değil mi?
Çocuk, e, evet, ben şunlara o kadar üzülüyorum ki yani. İzliyoruz televizyonu, Suriye'de savaş var. Masum beş yaşındaki çocukların üzerine bombalar iniyor. Bizim derdimiz bu olmalı bana kalırsa. Çocukların üzerine bombalar iniyor.
Evet.
Afrika'da çocuk açlıktan ölüyor, susuzluktan ölüyor çocuklar. Benim çocuklarla alakalı yazdığım, yani çocukların üzerine bombalar indirecekler diye yazmış olduğum bir şiir var. E, dedim ki bu insanlar niye sevmiyorlar birbirlerini?
Evet.
Yani bu çocuk masum melek çocuk, yani günahsız çocuktan ne istiyor? Hani savaşa da bilirsin.
Evet, evet, evet.
Savaş da olabilir ama askeri öldür. Hani senin düşmanını öldür. Çocuğu niye öldürüyorsun? Masum kadınları neden öldürüyorsun?
Yani.
Sürekli savaşlarda bunlar oluyor. Ben de baktım bunların sebebinin, en temel sebebinin sevgisizlik olduğunu düşündüm. Sevgi, yani insanlar birbirini sevse savaşmazlar aslına bakarsanız yani.
Doğru. Eee, peki şöyle bir şey soracağım. Siz bir şiir getirmişsiniz yanınızda. Ona bir bakabilir miyiz?
Ha, evet.
<chuckles> Evet.
Ee, benim hayatımda aldığım en güzel hediye bu.
Öyle mi?
Ya evet. Hayat, ben, ben inanın Derya Hanım, bana deseler ki İsmail dünyayı sana verdik, hatta yanında da Mars'ı verdik deseler ben bunu isterim yani.
Ay, çok güzel.
Ben çünkü bir çocuğun gönlüne dokundum burada.
Evet.
Bunun hikayesi de şöyle, kameralara da gösterebilirim.
Evet.
Okuyacağım öncelikle.
E, benim iş yerinde çalıştığım, sevdiğim bir ablanın e, kızına e, gördüm onu beraber annesiyle. Çok hoşuma gitti. Çok tatlı bir kızcağızdı. E, ben de ona ufak bir hediye aldım. Bir de akrostiş şiir yazdım. İsmi Neris kızım. Gözümün nuru demek.
Evet.
O da bu hediyeyi görünce bir de yedi yaşında kızcağız çok hoşuna gitmiş yani. Çok farklı gelmiş kıza. Akrostiş şiir işte baş harflerinden Neris çıkıyor falan. O da kendince bana Neris.
Deniz adı. Ha, Neris.
Neris ismi.
Neris. Hı hı.
Gözümün nuru demekmiş. Çerkezce.
Gezimin gözümün adı.
Gözümün nuru demekmiş Çerkezce'de.
Ha, tamam.
O da bana yedi yaşında bir kız çocuğunun bütün masumiyetiyle, bütün sevgisiyle bana e, müsaade ederseniz okuyacağım bana yazdığı şiiri.
Tabii ki.
E, İnlesin bütün duvar. Baş harflerinde İsmail abi çıkıyor. Şöyle kameralara da göstereyim.
Ay çok güzel.
Baş harflerinde de İsmail abi çıkıyor. O da bana akrostiş şiir yazmış.
Evet.
E, İnlesin bütün duvarlar, su gibi akıp gitsin zamanlar. Madem beni düşünmüşsün, abimsin artık benim. İyi ki varsın İsmail abim. Lazımsın bütün dünyaya. Abilerin en tatlısın, birsin, teksin. İsmail abimsin benim. Şuraya da imzasını atmış şair Neris Yiğit diye. yedi yaşında bir şairimiz oldu.
<chuckles> Evet.
<laughs> Yani bizim de. Ya şu hediyeyi ben e, astım yani duvara astım.
Onu gösterelim kameraya doğru. Evet.
Bakıp bakıp gülüyorum yani buna. Bakıp bakıp mutlu oluyorum.
Evet.
Bana yani hani hani deseler ki İsmail milyonluk araba verdik, dünyalar var, bu kadar mutlu olmazdım.
Çok güzel.
Yani bir çocuğun e, evet aynı şekilde bir çocuğun gönlüne dokunmak, bir çocuğun kalbini kazanmak, kainatı kazanmak gibi bana kalırsa.
Evet, evet. Işık olmak, bir çocuğa ışık olmak. Hani ondan dolayı çok güzel. Katiyen, katiyen doğru söylüyorsunuz.
Yani işte benim en büyük mutluluğum da burada benim.
Evet. Çok güzel bir programdı gerçekten. Ee, şöyle söyleyeyim bir de. Ee, sizin hani bu kitapları e, yazarken neleri daha çok düşünüyorsunuz veya nelerden esinleniyorsunuz? Onu öğrenebilir miyiz?
Ee, ben insanlarla samimi şekilde arkadaşlık kuruyorum. Her insanla yani hani arabamı isterler veririm, e, para isterler veririm, değişik düşük, ben formamı da istiyorlar, polorumu falan veriyorum bunlara.
Hı hı.
Ama zarar görüyorum. Yani insanları sevmeye çalışıyorum, insanlardan zarar görüyorum. Bu da bana dokunuyor. Ben de işimi bu şekilde şiir yazarak döküyorum.
Peki e, nerelerden daha çok etkileniyorsunuz? Mesela insanlardan mı etkileniyorsunuz yoksa mekanlar da sizi etkiliyor mu aynı şekilde? Mekanlardan da etkileniyor musunuz?
Mekanlardan da ilham bulduğum mekanlar.
Değil mi?
Evet, ilham buldum.
İlham bulduğunuz mekanlarda olabiliyor onu.
E, şöyle bir şey, bu aralar yalnız kalmayı tercih ediyorum. Karaköy'de bir kafe var.
Evet.
Denize bakıyor. Gidiyorum oraya mesela. Benim şu an mesela şair-i azam olmak istiyorum. Yani ülkenin en büyük şairi olmak istiyorum.
<chuckles>
Hatta Nobel Edebiyat Ödülünü şairlere vermiyorlardı. Ben onu başarmak istiyorum. Büyük hedeflerim var.
Evet.
Orada işte hani Serdar Ortaç'ın bir sözü var ya, hani bu boğaz öküze bile ilham verir diye. Cidden de öyle yani. Hani ilham veriyor biraz böyle yani.
Evet.
Bakıyorum, düşünüyorum, derin düşüncelere dalıyorum. Orada ilhamımı buluyorum yani.
Haftada bir kere, iki kere gidiyorsunuz.
Yani bir kere iki kere gidiyorum, evet.
Oo, çok güzel, harika. Efendim çok güzel bir programdı. Ee, yani yayınımız gerçekten çok güzel gidiyordu. Ee, inşallah bir dahaki yayınlarımızda görüşmek dileğiyle tekrardan sizinle. Esenlikle kalın, görüşmek dileğiyle.